Azerbaycan Kanada'ya karşı savaş. Arkadaşlar bu savaşta tabii ki de Azerbaycan'ın yanındayız. Kardeşlerimizi yalnız bırakamayız. Kanada'nın ilk dostu Yunan. Yunanlardan hayır gelmez arkadaşlar. Bir kere denize döktük, bir daha dökeriz. Azerbaycan'ın ilk dostu Pakistan. Pakistan fena değil, iyi. Pakistan'ın ordusu da iyi. Pakistan'ı ben severiz de yani. Dominik Kanada. Pakistan'la Azerbaycan bir olup Kanada'yı böyle darma duman edercesine şey yapar. Alman. Almanya'yı görünce eski Almanya aklıma geliyor ya. Ressam falan. Geçtik Azerbaycan'ın can ülkemizin son dostu gelsin. Ukrayna. Bu arada siz de bu tarz yorumlar yapıp bir sonraki videoda hangi ülkeleri kapıştırmamı istediğinizi belirtebilirsiniz. Ama sadece takip edenlerin. Kodumun Ermenistan geldi. Video dara düşmesin. Kötü söylemler söylemeyelim. Saygılı olmamız gerekiyor her ülkeye. Ama yine de hepsinin birer tane daha ülke ekliyorum. Kanada'nın son dostu Belçika. Azerbaycan'ımızın son dostu gelsin. Kazandık ya. Darma duman ettik İran. Çok bombastik bir ülke geldi sonra. İran'ın da ordusu fena değil. Savaşan ülkeler. Sizce bu savaşı hangi taraf kazanır? Yorumlarda belirtin. Ayrıca videolarda hangi ülkeleri kapıştır? Seviliyorsunuz. Öptüm.